Bugünkü rotamız İstanbul'un ilk tabiat parkı Polonezköy Tabiat Parkı. Üsküdar'a geldik. Buradan iki vesayetmiş ama saatlere dikkatli bakmak lazım. Çünkü sürekli kalkan şeyler değil, belli vakitleri var bunların. yüz otuz yedinin hattına doğru gitmeye çalışacağız şimdi on beş K Ç otobüsünden sonra. on beş K Ç otobüsünü bekliyorum. yüz otuz yedi nolu otobüsün güzergahı değişmiş. Yürüyorum şimdi. Bakalım. Yürüyüşle başladık güne gene. Haritalarda gösteren otobüse bindik ama o da yanlış yere getirdi. Yani haritalar karıştırmış. Şimdi buradan yürüyoruz. altı kilometre mesafe gösteriyor. Normalde dibine bırakıyor gibi gösteriyordu ama burada hata var. Suç oldu, hala varamadım daha tabiat parkına. Daha tabiat parkına da yürüyeceğiz. Haritalar bugün bizi bitirdi. Yanlış yerlere gönderdi. O toplu taşımalar bizi bitirdi. Şimdi otostop çektim. Belli yerine kadar geldim. Buradan da yürümeye devam ediyorum. Abi sağ olsun bıraktı beni buraya. Girelim bakalım. Polonezköy Tabiat Parkı. Ama otostop yapmasak yetişemeyecektik. Hava kararacak zaten, artık erken kararıyor. Evet, girdik içeri. otuz beş T L bir ücreti varmış. Arabasız geldiğim için. Şimdi yürüyelim. Otopark falan da var arabalarla gelmek isteyenler için. Önce şöyle bir etrafı gezelim, sonra doğa yürüyüş parkuru varmış, oraya da gireceğiz. <laughs> Ne yapıyorsun orada manyak? Şu kuşların geldiği sese doğru gideyim dedim.
Burada böyle bir sürü çiftlik hayvanı var ama şu an kapalı. Galiba biraz geç kaldığım için kapalı vakte denk geldim. Çiftlikte kapalıysa yürüyüş parkuruna doğru gidelim. Zaten vaktimiz az. Hava erken kararıyor artık. Başlayalım. Yürüyüş parkuruna girdik. Haliyle orman karardı tabii. Bir iki saate diğer yerlerde kararır. Ona göre gitmem lazım. <coughs> Yol Üsküdar'dan bile iki saat sürüyor. Yorucu bir yolu var. Parkurdan daha yorucu olan şey yolu. Tabiat parkı bana kaldı. Yürüyorum tek başıma öyle. Parkta domuz ayak izleri falan da vardı. Yavaştan parkın şeyine, merkezine doğru yürümeye başlayalım. Ormanlık yolundan çıkıp. Dünkü sağanak burada etkisini göstermiş. Yürüyüşü oldukça zorlaştırıyor. Bataklığa dönmüş buralar hep. Gitgide kararıyor. Daha fazla karanlığa kalmadan önce yolumuza bakalım. O yol başlangıç kısmına getirdi beni. Buradan da yavaştan çıkmaya başlayalım. Zaten dört buçuğa falan geldi saat. Yavaştan hava kararacak. Daha Zeytinburnu'na kadar gideceğim. Daha fazla da hava kararmadan yolumuza koyalım. Zaten bitirdik burayı da. Evet. Son bir kazık daha yedik. Otobüs yok dönüşe de. Buradan kendimiz yürümeye devam ediyoruz. Birazdan araba durur alır diye düşünüyorum.